Merhaba, yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört. Ufak bir peynir kırıntısı gören kendisini mandıracı zannediyor. Üçüncü Dünya Savaşı tellallarına inanmayın. Bu çoğunlukla dışarıdan gelen sözcükler. Üçüncü Dünya Savaşı üzerine aşağı yukarı yirmi beş otuz senedir yazı yazıyorum ben. Hem yazıyorum hem yayınlıyorum. Bu savaşlar eski klasik toprak savaşları, şans şöhret savaşları, derebeylerin savaşları gibi değil. Dünya değişti. Şimdi para savaşları var. Fakir Baykurt, Can Parası, bin dokuz yüz yetmiş dört Sait Faik Ödülü. Eski bir kitap, parçalanmış. on dokuz Kasım iki bin altıda almışım bunu. Can Parası Fakir Baykurt'un bin dokuz yüz yetmiş dört Sait Faik Hikaye Ödülü kazanan kitabıdır. Daha çok romanlarıyla tanınan Fakir Baykurt sanata şiirle başlamıştır. İlk yayınlanan kitabı Çilli bir hikayeler seçmesidir. Öğretmenliği, müfettişliği, sendikacılığı yanında yurt sorunları üstüne makaleler de yazan Fakir Baykurt, son yıllarda kendini temelli romana, hikayeye vermiştir. Çilli, Karın Ağrısı, Cüce, daha sonra ayrı ayrı basılmış üç kitabın yayın evimizce bir araya getirilerek yapılan yeni baskısıdır. On binlerce Kanı, Efendilik Savaşı, Anadolu Garajı, Sınırdaki Ölü ve İçerideki Oğul yazarın öteki hikaye kitaplarıdır. Sarı ne diyor bu? Para. Can parası bu. Gitmiş, yıllar almış götürmüş rutubetler. yirmi bir tane hikaye var. Bunlar aynı zamanda teker teker birer gerçeğini dile getiriyorlar. Hikayelerin başında Baykurt'la yapılmış bir konuşmaya da yer verilmiştir. Fakir Baykurt'un hikayeleri tıpkı romanları gibi toplum ve yurt gerçeklerini hiç abartmaya kaçmadan büyük içtenlikle ve sıcak bir dille yansıtmaktadır. Sadece yansıtma değil, can parasını, ha, can parasıymış yukarıdaki. Can parasını okurken bu söylediklerimizden daha ilerisini bulacaksınız. <clears throat> Ortaca'da bir konuşma yapıyordu, Muğla Ortaca'da. O hafta e, çok yoğun bir program vardı. Gidemedik ve ondan sonra kaybettik. Değerli insan. Değerli insan. Türkiye'nin en değerli insanlardan bir tanesi. Bir beyefendi.
Fakir Baykurt'la konuşma, Can Parası, Keklik Eti, Çizmeler, Güldede, Gazi Büyürken, Kulakçı, Merzifonlu Koca Zeynel, Balyalı Deli Kemal, Cenan, Keller Köyü, Cumhur Ali, Macir Osman, Kavak iki yüz on dört, Emecik'in Muhtarı, Kız Mehmet, Dur Kadın, Adem, Domuzcular, Kızlanlı Halil'in Fidanları, Palaz, Şıhlı Göz Yolunda. Bir hayırsız evde gelin olan kızını sırtına aldı. Ih pıh ederek hanın merdivenlerden ağır ağır indi. Sadullah, Allah canımı alsa da gebersem dedi içinden. Kızından, hancıdan, handaki birkaç müşteriden utanıyordu. Dışından bir şey demedi ama bıkmıştı artık. Canı iyice burnunun ucuna gelmişti. Bugün Cumaovası'nın, Menderes'in birkaç, birkaç tane kalmış. Ee, evinde geniş avlu kapılarını gördüm. Hemen aklıma geldi, hem yüksek hem geniş, develerin gireceği şekilde avlu kapılar. Aynı Kızlar Ağası Hanı gibi, Arap Hanı gibi, İzmir'deki diğer hanlar gibi. Bir gün o hanların da şöyle yukarıdan aşağıya yavaşça öykülerini de küçücük küçücük yazmak isterim. Türkçesi Melih Cevdet Anday. Tarjei Vesaas. İskandinav Edebiyat Ödülü. Norveçli yazar Tarjei Vesaas, Vesas okunur. Bak ne kadar güzel. İşte böyle. İnsanı zorlayacağına Vesas okunur diyor. Çağımızın en büyük sanatçılarından biridir. bin sekiz yüz doksan yedide doğmuştur. Birkaç cilt şiir, birçok roman ve bir hikaye kitabı yayımlamıştır. Rüzgarlar bin dokuz yüz elli ikide Venedik ödülü almış ve en iyi Avrupa kitabı seçilmiştir. Kuzey'in en büyük sanat armağanı İskandinav Edebiyat Ödülünü de kazanmış, son yıllarda Nobel'e aday gösterilmiştir. İskandinav Edebiyat Ödülü. Buz Sarayı için İngiliz basınında şunlar yazdılar. Şunları yazdılar. Çok önemli bir eser. İnsanı düz yazıdan çok şiir gibi etkiliyor. The Observer. Saygıyla okunan eserlerden The Guardian. Anlatış ve tasvirler harikulade. The London Times. Bak. Bu kitapların edebiyatla ilgili, e, bölümleri var. O bölümlerin başındakiler dergi anlamında ve gazete anlamında bu kitaba sonsuz, sınırsız en değerli yorumlarını yapıyor.
Gazeteler onları çıkardılar, bunları çıkardılar, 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 çıkardılar. Şimdi hem edebiyat hatası, hem noktalama virgül hatası, hem de mantık hatası. Her türlü hata var. Zaten yayınlar da düştü. Bilgisayar da aldı başını gidiyor. Sanal, dijital, dokunmatik. Sis. Karanlığın içinde taze, beyaz bir alın parlıyor. on bir yaşında bir kız, sis. Daha ancak öğle sonuydu. Ama şimdiden kararmıştı ortalık. Güz sonunun acı ayazı. Yıldızlar var ama ay yok. Aydınlığı yansıtacak kar da yok. Karanlık öylesine yoğundu. Yıldızlar olmasına karşın dört bir yanı ormanla kaplıydı. O anda her şeyi canlı ve titreyen her şeyi ölüm sessizliği sarmıştı. Sis, soğuğa karşı iyice sarılmış, yürürken birçok şey düşünüyordu. Ulm'a gidiyordu ilk kez. Şöyle böyle tanıdığı bir kız, alışamadığı bir şeye doğru heyecan vermesi, heyecan verici olması bundandı. Birden irkildi. Gürültülü bir ses yarıda bırakmıştı düşüncelerini, düşlerini. Uzaklarda sönerken yankısı gittikçe daha ötelere yayılan, çatırdıya benzeyen bir ses. Harika. Naylonları şey oluyor. Yaşlı, yıllar geçmiş. Patır kütür dağılıyor artık her şey. Görevini yapmış bir kitap. Ne mutlu. The Education of Hyman Kaplan. Bu yabancı bir kitap. İngilizce. Evet. Ama aynı anlam. To my mother and father. Anneciğime ve babacığıma diyor. Anneciğime ve babacığıma. Aynı bizim gibi. Anneler, babalar bir tane olur. Bir insanın bir annesi, bir babası olur. Uyarılar var bak. Kaplan. Çok güzel bir kitap bu. Kokusu var. Kitaptaki asalete bak, kokuya bak. Güzel değil. Kıbrıs'ın Anatomisi. Dört devir, dört lider. Aydın Olgun. Aydın Olgun bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul'da doğdu.
bin dokuz yüz elli yedi yılından bu yana çeşitli gazete ve dergilerde tarih, yönetim ve sosyoekonomik konularda makale ve incelemeleri yayınladı. İlk kitabı olan Plan ve İdareciler'de bin dokuz yüz altmış yedi yılında okuyucuya sunuldu. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında Ankara Belediyesi'nde Ekonomik Kontrol Örgütü Şefi, Özel Kalem Müdürü ve basın müşaviri olarak görev yaptı. bin dokuz yüz altmış altı yılında T R T Haber Dairesi Başkanlığı'nda görev alan yazar, bu tarihten itibaren aralıksız olarak altı yıl Kıbrıs ve Yunanistan'la ilgili haber hizmetlerinde çalıştı. A I T I A Gazetecilik ve Halkla İlişkiler Yüksek Okulu mezunu olan Aydın Olgun, halen T R T Yurtdışı Yayınlar Dairesi'nde görevlidir. Kapak düzeni Artanç Köksal. Evet, doluluğa bak. Makama bak. Nasıl kapalı kapılar açılıyor T R T'de, bakanlıklarda, şurada burada. Şimdi ne, ne oldu? Hayrola? <clears throat> Kıbrıs sorunu ile, ile ilgili bu küçük kitap iddialı bir eser değildir. Kıbrıs'ın anatomisinde olaylar tarihsel gelişim ve kronolojik bir düzen içinde gerçeklerden ayrılmadan okuyucuya sunulmuştur. Kitaptaki kişisel görüşlerimizi yansıtan açıklamalar sorunu en iyi şekilde anlatabilmek, açıklığa kavuşmayan bazı yönleri daha iyi aydınlatabilmek amacıyla yapılmıştır. Bu görüş ve açıklamalarda hiçbir ön yargıya bağlı kalınmamış, tarafsızlık ve içtenlik esas olarak alınmıştır. Bu görüş ve açıklamalarda hiçbir ön yargıya bağlı kalınmamış, tarafsızlık ve içtenlik esas olarak alınmıştır. Kanımızca okuyucu kitapta Kıbrıs'ın coğrafi, tarihi, politik ve sosyoekonomik durumlarını ayrıntıya kaçmadan istatistiki verilere dayanan belirgin yönleri ile bulacak, sıkılmadan okuyabilecektir. Kitabın sonuna eklenen Rum liderlerinin hayat hikayeleri ile bin dokuz yüz elli dokuz Kıbrıs Garanti ve Askeri İttifak Anlaşmalarının tam metinlerinin özellikle gazeteci arkadaşlarıma ve sayın görevlilere konuyla ilgili çalışmalarında yardımcı olacağı kanısındayım. Kıbrıs'ın anatomisi ile Türk ulusunun haklı davasına ufak bir hizmet yapabildiysem ne mutlu. Aydın Olgun, yirmi dört dört bin dokuz yüz yetmiş beş.
Bu Rum tarafındaki yerler de e, Türkçe. Larnaka, Geçitkale, Limasol, Agratur, Ağıllar, Ağıllar, Baf, Dereboyu, Poli, Erenköy. İşte. Bu tarafa Magosa, Köşklü, Paşaköy, Gaziveren, Gemi Konağı, Lefke, Omorfo, Gönyeli, Ağırdağ, Kara, Karava, Lapta, Mırtı, Kormatiç Burnu, Serdarlı, Girne, Lef, Konuk, Akatu, Mehmetçik, Karpas. Bu böyle olduğu gibi İskenderun Körfezi'nden korkma. İskenderun Körfezi'nden depremlerle dünyanın oluşumuna oradan almış gitmiş karşıya. Bakalım yazıyor mu benim dediğim. Bölüm bir. Adanın coğrafi konumu ve kısa tarihçesi. Coğrafi konum. Kıbrıs, Akdeniz'in kuzeydoğusunda dokuz bin iki yüz seksen üç kilometre kare yüz ölçümü olan bir adadır. Doğu Akdeniz'den geçen ticaret yollarının üzerinde olması nedeniyle ayrıca stratejik önem taşımaktadır. Bu şey var hanımefendi. Dünyayı kasıp kavuran, tarihi değiştiren Kleopatra. Evet, o buralı, bakır güzeli. Ada geniş bir orta çöküntüyle ayrılan iki sıra dağdan oluşmuştur. Kuzeydoğusunda Anadolu'ya uzanmış dar ve uzun Karpas Burnu bulunmaktadır. Kuzey bölgeleri ormanlık olup ortalama yükseklik dokuz yüz elli dokuz metredir. Adanın güney bölümünü kaplayan volkanik Trados dağlarının en yüksek yeri bin dokuz yüz elli üç metredir. Bizim dağlar gibi, İzmir dağları gibi. Dağların eteklerindeki çöküntü çok kuraktır. Hemen bütün adada önemli bir akarsu yoktur. Kuraklık var. Susuzluk. Bir de yılan. Ancak zaman zaman meydana gelen yağışlar büyük sellere sebep olmaktadır. Köylerde halk tahıl üretimi ile bağcılık yapmakta ve narenciye ürünleri yetiştirmektedir. Pleistocene devrinde Anadolu'dan ayrılmış bir kara parçası olan Kıbrıs, bak aferin, aferin dedim be, helal olsun. Devir de buradamış yani. Bizden bir yana bilgi ama bir yanda anlatalım yani. Ne dönemi şu? Pleistocene. Evet, o, oraya bakacağız yani. O devir. Anamur burnuna kırk, Yunanistan'a bin yüz mil uzaklıktadır Kıbrıs. Bitki ve hayvan toplulukları aynen Anadolu'nun yereysel özelliklerini taşımaktadır. Kıbrıs'ta yazlar çok sıcak, kışlar ise ılık ve yağışlı geçmektedir. Kıbrıs'ın kısa tarihçesi, milattan önce on beşinci yüzyıl, Osmanlı dönemi, İngiliz dönemi. Evet, İngiliz emperyalistlerin adayı ele geçirdiği yıllar. otuz bir elli sekiz dönemi, bin dokuz yüz otuz bir isyanı.
Evet. Şimdi ben bu şey Enosis var tabii, Enosis. Uh, uh. Makarnos, Makarios. Makarios. Oh, oh, oh. Bu bu artık şey e, koleksiyon değerinde bir kitap. elli dokuz altmış olayları. Bizim yürüyüşler İstanbul'daki, İzmir'deki Kıbrıs yürüyüşleri. Kıbrıs Cumhuriyeti Devlet Şeması. Cumhurbaşkanı Rum, Yardımcısı Türk. Bakanlar Kurulu, Yüksek Mahkeme, Temsilciler Meclisi, Türk Cemaat Meclisi, Rum Cemaat Meclisi, beş Türk Belediyesi, beş Rum Belediyesi. Evet. Zürih'te iki başbakanın aldıkları kararlar on yedi Şubat bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Londra'da Türkiye, İngiltere ve Yunanistan Dışişleri Bakanları tarafından imzalanarak kesinleşti. Böylelikle Türklerle Rumların bir arada yaşayacakları Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuş oldu. Ancak kısa bir süre sonra olaylar bu konuda iyimser olmanın hiç de yerinde bir hareket olmadığını gösterecekti. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin ilanı, yıkılış, altmış üç çatışmaları. Evet, bu çok güzel bir kitap. Çok güzel. Kıbrıs'la ilgili. Aynı gün Joseph Sisko ile yeni bir görüşme yapan Türkiye Başkanı Bülent Ecevit sabaha karşı saat sıfır üçte basına yaptığı kısa açıklamada Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalede bulunduğunu bildirdi ve kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri şu anda Kıbrıs'a çıkmış bulunuyor dedi. Aynı anda Kıbrıs Türk yönetiminin radyosu Bayrak'ta Rauf Denktaş'ın şu sözleri yayınlıyordu. Bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır. Gazanız kutlu olsun. Bunlar bana artık e, bu, bu yıllarda çok dokanıyor. Onun için böyle buralarda şey yapmak istemiyorum. Mümkün olduğu kadar. Baş Piskopos Makarios, Glafkos Klerides, Nikos Samson, Kıbrıs Anlaşması, Garanti Anlaşması, Askeri İttifak Anlaşması, kronoloji. Bak şurada da güzel bir şey var. Düzeltmeler. Evet, bu düzeltmeleri pek çok kitapta göremiyoruz. Paldır küldür bunları geçiyoruz. Bu değerli insan bunu görmüş ve ayrıca bir yaprak olarak buraya değer vermiş. Evet. E, belgesel bir kitap artık. Bu, bu muazzam bir kitap. Aşık Veysel ve şiirleri. Kirpikler nemli. Yine mi ağladın kirpikler nemli? Dostum niçin giymişsin karalar? Çiğ düşmüş gül gibi yüzünden belli.
Senin derdin bu sinemi yaralar. Aziz dostum, seni kimler ağlattı? Teselli derdini derdime kattı. Yalan dünya nicelerin ağlattı. Kim bilir ki son mekanım nereler? Bu can bu cesede girelden beri aldık başımıza türlü kaderi. Çaresiz çekeriz ileri geri. Vakit gelir tamam olur sıralar. Cefanın sefanın farkı yok bence. Eğer düşünürsek inceden ince. Her ikisi son haddine varınca dümdüz olur eniş yokuş dereler. Mihneti dünyaya tahammül gerek. Kahi ağlayarak, kahi gülerek. Geçti günüm gözyaşlarım silerek. Veysel arar dertlerine çareler. yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş üç saat üç otuz gece. Bak. Roma rakamlarında yazmışım. üçüncü Ocak, Şubat, Mart'a denk geliyor. yetmiş üç yılı. Hey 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 hey. Hey hey hey. Yıllara bak. Aşık Veysel üzerine. Çağımızda yaşayan halk ozanları arasında Aşık Veysel Satıroğlu'nun özel ve önemli bir yeri vardır. Veysel bir yandan eski geleneği sürdürmüş, öte yandan ise yeni ses getirmiştir. Aşık Veysel bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde Sivrialan köyünde doğmuştur. yedi yaşında geçirdiği çiçek hastalığı yüzünden iki gözünü de yitirmiştir. Bu durumda avunsun diye eline saz verilmiş ve bu saza alıştıkça, gidip gelen aşıkları dinledikçe duyarlılığı artmış, çalarak deyişler söylemeye başlamıştır. Ama ana ve babasının ölümünden sonra sazıyla bambaşka, baş başa kalmıştır. Bir ara Zara ve Hafik yönlerine gider, köylerde saz çalar. Bizim burada saz aşıkları gelirdi. Evet. O caminin karşısında bir yatacak yer vardı eskiden. Orada yatarlardı. Bu şeyler, Karagöz Hacivatlar, böyle leblebi tozunu üfleyenler, sihirbazlar, Körler Derneği. O zaman Körler Derneği'ydi. Şimdi Engelliler Derneği, Görmeyenler Derneği deniyor. O zaman derneğin adı Körler Derneği'ydi yani. Onlar öyle yarışmalar yaparlardı, öyle şeyler. Güzel güzel bilmeceler, heyecanlı sanat müziği, heyecanlı halk müziği takdimleri, oyunlar. Evet, işte bak nereden nereye. Karagözler, Hacivatlar, perde oyunları. Ben gördüm burada Çatalca'da, Sazlı'da. Mumun, mumun önünde Karagöz Hacivat. Saygılar, hürmetler, hoşça kalın, dostça kalın, sıcaklıklar içerisinde kalın. Güzelliklere bakın. Yaşayın hayatınızı, yaşayın. Sağ olun.